Herkese tekrardan merhaba çelislerim. Bugün size şuraya linkini bıraktığım kişinin bana yaptığı mükemmel bir hediyeyi açıyoruz. Yani kişinin demeyeyim de arkadaşım diyeyim. Evet. Bana yapan kişi Mila. Be- alan kişi Asel. İlk Mila'nın hediye, kendine yaptığı hediyeden başlayalım. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Kendine az şey koymuş canım ya. Şuna bak. Çok tatlıcıymış. Oy. Şöyle not kağıtları koymuş kendininkine. Bir tane de sticker vardı, onu dolabına yapıştırdı ama. Şimdi benimkine bakalım arkadaşlar. Bu arada dış kapağında böyle şeyler var. Kalp gibi. Evet arkadaşlar, benim dış kapağım bu şekilde. Benimkine çok şey koymuş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şunun tatlılığına bakar mısınız? Uy. Evet, bana da bu not kağıdından koymuş. İyi kullandı. Böyle, burada da böyle mükemmel bir sticker var arkadaşlar. Ben bunu videonun sonunda dolabıma yapıştıracağım. Görünüyor mu? Görünüyor. Evet, bana da böyle bir not kağıtları koymuş. Şimdi ilk notumuzu yazalım. Şöyle. O kişinin adı Tuana bu arada. Will be yours. Will be yours. Evet arkadaşlar, şimdi telefonu alacağım ve şu tarafta benim bir dolabım var. Şunları yanıma alacağım ve bunları yapıştıracağım. Bunu başka bir yere yapıştıracağım. Yapıştıralım arkadaşlar. Böyle şu yazıyı da hemen. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Yani görüşürüz çelislerim. Bay bay.
In New York, I